Alternatif bir gerçekliği ve karanlık teorileri konuşacağız. Peki ya Lloyd karanlık tarafa geçerse? bir. Elemental ustaların dönüşü. Daha önceki sezonlarda elemental ustalar büyük bir rol oynamıştı. Yeni seride bu ustaların soyundan gelenler veya kayıp güçleri konu edilebilir. Belki de ninja ekibi eski elemental ustaların sırlarını çözerek yeni bir düşmanla yüzleşmek zorunda kalabilir. Teori: Ninja ekibi kayıp veya yasaklı bir elementi keşfedebilir. Örneğin karanlık veya kaos elementi bu sezonun merkezinde olabilir. İkinci zaman. İkizlerinin geri dönüşü. Krax ve Acronix. Zaman ikizleri çok güçlü düşmanlardı. Ancak tamamen yenilmediler. Yeni bir sezonda zamanda bir çatlak yaratabilir ve geçmişle geleceği, geleceği kaosa sürükleyebilirler. Bu durum ninjalar için hem eski düşmanlarla hem de yeni tehditlerle yüzleşmek anlamına gelebilir. Teori, zamanın etkisiyle yaşlanmış olan bir ninja ekibine veya gençleşmiş Garmadon'a tanık olabiliriz. üç. Ninjago'nun alternatif evreni. Yeni sezonda paralel bir evren teorisi işlenebilir. Bu evrende ninjalar kötü, Garmadon ise kahraman olabilir. Bu durum kahramanlarımızın kendi kimliklerini ve inançlarını sorgulamalarına yol açabilir. Teori, ayna evreni gibi bir kavram işlenebilir ve bu evrenden bir karakter ana dünyayı ele geçirmek için ortaya çıkabilir. dört. Lloyd'un karanlık tarafa geçişi. Lloyd'un geçmişte Garmadon'un oğlu olması sürekli bir çatışma kaynağıydı. Yeni sezonda Garmadon'un karanlık enerjisinin Lloyd üzerinde etkisi artabilir ve bu onu bir süreliğine kötülüğe sürükleyebilir. Teori: Ninja ekibi Lloyd'u karanlık güçlerden kurtarmak için bir yolculuğa çıkabilir. Ancak bu sırada Lloyd'un başka bir formda dönüşüm geçirmesi mümkün. beş. Bir yeni altın silah seti. Altın silahlar Ninjago'nun temel taşlarından biri. Yeni sezonda bu silahların daha güçlü bir versiyonunun keşfedilmesi işlenebilir. Ancak bu yeni silahlar sadece belirli bir bedelle kullanılabilir olabilir. Teori, silahları kontrol edebilmek için ninja ekibi kendi elementlerini feda etmek zorunda kalabilir. Alt. Yeni element, ruh veya hayalet güçleri. Geçmişte Moro gibi hayaletler üzerinden ruh temasına değinilmişti. Yeni sezonda ninja ekibi ruhlar dünyasına derinlemesine bir yolculuk yapabilir. Bu da hem eski dostları hem de düşmanları geri getirme fırsatı sunar. Teori: Wu ve Garmadon'un geçmişte kaybettiği bir sır ortaya çıkar ve bu sır ruhlar dünyasında kilit rol oynar.